Merhaba dostlar. Zengin Olma Rehberi'ne, bizim parayla sohbet masamıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler umarım yerindedir. Bir önceki videoda pasta dilimi ile bütçemizi konuştuk. Paramızın patronu olmayı öğrendik. O gelecek dilimini yüzde yirmi ayırmaya karar verdik. Şimdi o ayırdığımız gelecek dilimi ile ne yapacağız? Enflasyon faresine yem mi edeceğiz? Hayır, o parayı çalıştıracağız. Ve para çalıştırmak deyince akla gelen ilk yer neresi? O korkunç kelime borsa. Biliyorum şu an çoğunuzun aman abi o işe hiç girme dediğini duyar gibiyim. Çünkü borsa deyince aklımıza ne geliyor? Kırmızı, yeşil, yanıp sönen rakamlar. Kulağında beş telefonla bağıran takım elbiseli, stresli adamlar. Battım çıktım, evimi arabamı sattım diye ağlayan tanıdık hikayeleri. Borsa çoğumuz için bir kumarhaneden, bir rulet masasından farksız. Sadece elitlerin, zenginlerin ve çok bilenlerin oynadığı tehlikeli bir oyun. Peki size desem ki o korktuğunuz, o asla anlamam dediğiniz borsa aslında bizim her hafta gittiğimiz mahalledeki semt pazarından hiçbir farkı yok. Olur mu öyle şey? Dalga mı geçiyorsun? Demeyin. Alın kahvenizi, on on iki dakikanızı bana ayırın. Size bu işin aslında ne kadar basit, ne kadar bizden olduğunu o pazar yeri hikayesi ile tek tek anlatacağım. Şimdi pazarı bir düşünün. Mahalle pazarı neden kurulur? E. Çiftçiler, üreticiler, esnaflar mallarını domates, patates, limon, tişört satacak bir yer bulsun diye, değil mi? Biz de müşteriler gidip evimizin ihtiyacını alalım diye. Pazarda kimler vardır? Malını satan tezgah sahipleri ve o malı alan müşteriler. Fiyatı kim belirler? E o günkü talep. Domates tarlada çoksa fiyat düşer, al abi beş liraya derler. Ama bir afet olur da domates az çıkarsa abi ateş pahası elli lira derler. Yani arz ve talep bu kadar basit. İşte borsa dediğimiz yerde tam olarak böyle koskoca bir pazar yeri. Ama bu pazarda domates, patates satılmaz. Ne satılır? Şirketlerin hisseleri. Yani şirketlerin ortaklık belgeleri. O gördüğünüz kocaman dediğiniz bankalar, o yollarda gördüğünüz tırları olan nakliye şirketleri, o elinizdeki telefonu üreten teknoloji şirketleri, o raflarda sütünü gördüğünüz fabrikalar. Hepsi bu pazarın birer tezgahı. Peki hisse senedi almak ne demek? Pazara geri dönelim. Pazarda geziyorsunuz, bir tezgah gördünüz. Limon satıyor ama ne limon? Parlak, sulu, mis gibi, tezgah pırıl pırıl. Satıcısı, sahibi, güler yüzlü, işini biliyor, müşterisi bol. Kendi kendinize dediniz ki, yahu bu adam bu işi biliyor. Bugün bir tezgahı var ama bu gidişle seneye beş tezgah açar. Sonra belki bir manav dükkanı açar, bu işi büyütür. Gidip adamla konuştunuz. Abi ben senin tezgahına, iş yapışına hayran kaldım. Al şu on bin lirayı, git bir tezgah daha aç, kâra da zarara da ortağım.
Adamla anlaştınız. O tezgahın küçük bir parçasına diyelim yüzde beşine ortak oldunuz. İşte dostlar, hisse senedi almak tam olarak bu demek. Gidip o pazar yerinden, borsadan güvendiğiniz, araştırdığınız, bu şirket büyür, bu limoncu işini biliyor dediğiniz şirketin tezgahına ortak oluyorsunuz. O şirket kar ettikçe siz de onun ortağı olarak kar ediyorsunuz. Olay bu. Kumar değil, ortaklık. E peki abi, hani risk? Herkes batıyor. Çok güzel soru. Pazarda da risk yok mu? Gözünüz kapalı pazarın en ücra köşesindeki ne sattığı belli olmayan sinek avlayan bir tezgaha ortak olur musunuz? Olmazsınız. Pazarda gezerken size biri gelse, abi şu tezgahtaki domatesler çürük ama yarın fiyatı on kat artacakmış, tüm paranı buna bas dese inanır mısınız? İnanmazsınız. Gider en tazesini, en güzelini ararsınız. Borsada da risk bu işte. Hangi tezgahı, şirketi seçtiğiniz önemli. Kulağıma fısıldadılar şu tezgah uçacakmış diye, yani şu çürük domatese zam gelecekmiş diye. Ne sattığını bilmediğiniz, sahibini, yönetimini tanımadığınız, borç içinde yüzen bir tezgaha tüm paranızı basarsanız, e batarsınız tabii. Pazarda nasıl malı inceliyor, en tazesini, en uygun fiyatlısını arıyorsanız, borsada da aynısını yapacaksınız. Çürük domatesten uzak duracaksınız. Ve bakın, bu çürük domates tespiti çok önemli. O yüzden hemen yasal ve arkadaş uyarımı yapmak zorundayım. Bu kanalda duyduğunuz hiçbir şey, bu pazar yeri analojisi bile bir al, sat veya tut tavsiyesi değildir. Bu bir yatırım danışmanlığı değil, arkadaşın ekonomist sohbetidir. O pazara girdiğinizde hangi tezgaha ortak olacağınıza, o domatesin çürük olup olmadığına sadece kendi araştırmanızla, kendi aklınızla karar vermelisiniz. Rehberiniz kendi sağduyunuz olsun. Gördünüz mü? Öyle korkunç formüller, anlaşılmaz laflar yok. Borsa şirketlerin alınıp satıldığı dev bir pazar yeri. Mesele kumar oynamak değil, iyi tezgahlara ortak olmak. Peki siz borsadan korkuyor muydunuz? Bu pazar yeri analojisi kafanızda bir şeyleri netleştirdi mi? Borsayla ilgili en çok neden çekiniyorsunuz? Gelin yorumlarda dertleşelim. Bu korkuyu birlikte yenelim. Bir sonraki videoda borsanın ikiz kardeşini, yani o efsane kavgayı konuşacağız. Altın mı alsam, dolar mı? Güvenli liman kavgası. Kendinize iyi bakın, korkmayın, sadece akıllıca araştırın.